Buna bakalım mı? 3, 2, 1. Çok fena sen de yok. Lan. Ne oluyor lan? Tüm görüyor mu diye gire. 3, 2, 1. Buyurun. Sık sık diyoruz. Zum zuku. Suyu görüyor musun? Betkio 5. ayını kutlamış. Özlenmiş, özlenmişiz ya. Özlenmişsin ya demiş. 5. ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Emre A, Emre A kere sıfır alsın okumuştum. Yine de hoş geldin. Teşekkür ederim. Sen... Sümsük orada. Bakalım nasıl gidiyor. fare biliyorum biliyorum. Bekliyorum. Evet birazdan. al bağır oradan gel üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap. Ee mi? <laughs> Bence Seyirci şu an şey ailen yapma. üzüldü bunu yaptığın için. Seyirci bir şey yapma Allah'ın <laughs> seversen ben yaparım. Evet. <laughs> Benim de kafamda size karşı aynı duyguları var. <laughs> ne var? <laughs> gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın <laughs> hangi sitelerde dans <laughs> Allah rahatı gör şimdi kız hangi tarafa dönecek ben hiçbir şey hiç fark etmiyorum <laughs> sen de İbrahim Tatlıses'ten <laughs> anam anamı biliyor musun Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama. Ya bu ne? Oha! Çok memnun oldum. Ben de memnun oldum. Kaça gidiyorsun? varsa <laughs> hiç. Çok güzel bir şey. Kızlarımızın <gülüyor> okuması. <gülüyor> sen de söyle İknur, sen de ona sor. Sen kaça gidiyorsun? Gecelik <laughs> mi? <gülüyor> Benim tepemi attırma. Aldım az önceki mesajı. <laughs> Salla şapkanı. <laughs> Anladın mı? Siz bunun altındakini anladınız mı? Ben anlamadım vallahi. Hayır ay patron meşgul mü sor. Patron meşgul mü? Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla. Ee, patron meşgul. Yavşağın önde gidenisin sen. <laughs> Merhabalar, e, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz. <laughs> giderken, giderken, giderken bir ayıya rastlarsınız. Ah! Hocam filmi çekiyorsunuz? <gülüyor> <gülüyor> Hayır, elini yumruğunu uzat, iki yumruğunu da hangisi hangisini seçerse. Hangi elimi seçiyor? Kaç yaşındasın? 18. 18. en çok kullandığın elin, ben bunu seçiyorum. <gülüyor> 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 en iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim. Tamam yapayım. Kestik. <laughs> Ağzın leş gibi içki kokuyor sabah Ağzın sana yaptı. Ağzın leş gibi içki hayır, kokuyor. Hayır, hayır. Ayıp be hamile kadın. Senin kokuyor. Senin, kokuyor. Senin hayır, içim sen yaktın. Ne biçim katasın sen ya? O değil ulan. O değil. Senin kokuyor geri zekalı. Senin kokuyor. <laughs> burada olsun. Kel kokuyor. İşte bu. Hayır ulan. Hep kel hem, <Kelim, gülüyor> hem salak kokalar kokuyor. Kokun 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 kokun. Prodüksiyon bir at ver bunlara hemen. <gülüyor>. <gülüyor> Çabuk bir at ver bunlara. <laughs> Böyle prodüksiyonlarda yönetmen asla sahneye çıkmaz. Şimdi i̇nat geleceğim diye tutturuyor. <laughs> Sen çok şeysin böyle bir... ...ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden... ...sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir timsiz, tamam mı? Mevzi. Mevzi. Çok Mesih, Kazmayı kazmayı Bir şey söyleyeceğim bu kadar kısa şarkıdan telif yemeyiz değil mi ya? Belli olmaz mı? Fare ona bir bakabilir misin? Hüseyin, yani, Doruk telife, Telife girmesin. Ha, girmez, girmez. Girerse bana. bana. girer. Şey, sen... Doruk Asma'yı, Asma'yı, Çapa Yüksa... Gerçekten şans bu arada. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma! Ha. Kime tamam. girdiyse o bağırsın! Yönetmen bir saattir bağırıyor, farkındaysan. <gülüyor> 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 Yönetmen burada ekse gibi. Ben de ekseye sürekli böyle laf atıyorum ya. Sarpı ne? Yok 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 şey yok. Oğlum beyaz peruk ne lan? Bilmiyorum taktılar. <laughs> Suzan niye beyaz peruk taktın buna? Canım öyle istedi. Hey, Sarp babandan bir şey iste. Baba ağzıma damacanadan su döker misin? <laughs> <laughs> İstersen şöyle yapalım. Su sebili mantığı yapalım. Seni damacanaya oturtayım. Ağzından sıcak soğuk ayarını sen yap. Ya bu nasıl bir insan hayati ya? <laughs> Ezgi saçını sakın kaldırma. Hadi. <laughs> evet öyle kalk. Evet bağır. Size perde arası onar lira daha alacağız size. <laughs> Aşk olsun. Ne oluyor lan? Adam müzikten telif veriyor. <laughs> Ağzını koklayacağım lan. Ohla lan. Oh. aç ağzını, <Sessizlik> burnunu ağzına sok kokla. <Sessizlik> sok burnunu ağzına. Eh. Lan soksana. <Sessizlik> Müs niye sokmuyorsun? Bu kadar meraklıysan gel hortumun öbür ucunu kokla. Ayım. Ayım. ayım, ayım, ayım. Müs salak salak şeyler çalma. Ben kestik dediğimde kestik tonu ver. Ne bakıyorsun? Evet Sessizce posta koyanı ilk defa gördüm <laughs> Hocam tebrik ediyorum ağzını açmadan kapağı koydun Ya müziklere bak He? Ben senin rüyana karışmıyorum Pislik yapma yeter <laughs> 3 2 1 Komşunu görüyorsun rüyada Gör komşuyu komşunun ismini söyle Ezgi öyle vursun Buyurun Yönetmen Arkadaşlar Abi şarkılar geldi <laughs> kadar doğru ki Luna Park gondol müziği. Net. Bak net. Tamam hadi sonra bir tane daha izleyelim. Önünde masa varsa yanında ne vardır? Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı. <laughs> Peki, sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya. Hangi okuldan çıktığı belli olur. <laughs> Bence parlak bir dönem, hoşuma gitti. Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul. Tamam, gelin hocam. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Nasılsınız? Hamdolsun, size ne var ne yok? Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz? Yok, yönetmen gelmedi. <laughs> Burcu, niye yardımcı olmuyorsun filmime? Ne yapayım hocam? Bu salağa uyuyorsun sen de. Yo hayır ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şey. E e e e Efendi e e ne olursunuz e yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya. Kız altına bir şey <g dimin sahimiş> mi sen? <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Mesajı aldı o. <laughs> evet arkadaşım. Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur? <Gülüyor> <gülüyor> Ben daha önce katıldım folk Bu Buna mı? Ben yok muydum? Tabi sizden önce geldim ben. Hoş geldin. Cem ee... Bey bu arkadaşımız Tol Show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor. Yo daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben beyaz show mesela. <laughs> Ama o tek renk çünkü. <gülüyor> <gülüyor> Sen ne yapıyorsun direksiyona? <gülüyor> <gülüyor> Okşamaya başladı. Farklı bir ilişkileri var otobüste. <laughs> Birazdan vitese oturmaz inşallah. ayıp, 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 ayıp. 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 ne gelişmeler olduğunu anlat kıza heyecanlanınca. <laughs> siz de asansöre binince babam tarlayı genişletti. <laughs> hayır, hayır, hayır. Vücudunla aç... ilgili gerizekalı. Babam vücuduma tarla. Hayır, hayır. Siz de asansöre binince... <gülüyor> <gülüyor> Şenay bir <finding>, dur. <Gülüyor> <Gülüyor> Allah Allah. Beni görünce tepinin ilk kadınsınız. <laughs> kırbaç. Tabii yemeğini Ay, yemedi. Şah. Yemeğini Kocası yedirmedi. Şah. Her yere işler. Kocaya da ayrıca kırbaç. Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline de geçer. <laughs> Gözümü görüyor musun? Gözümü görüyor musun? Görüyorum. Ben de gördüklerimi anlatayım. <gülüyor> <gülüyor> arka sıraya geç, arka sıraya. Ben de anlatayım mı? <laughs> Efendi Resul? Şöyle efendi ol. Zaten burası öyle bir yer. Ha, etli ekmek var mı? Ne var mı efendim? Etli ekmek var mı? Yok. Var. Her şey var. Biliyor sen ne soruyorsun lan? Sana de demiyorum. <laughs> ben sana söylüyorum. Adam ha. değilim şu anda. Biliyorum adam olmadığını. <laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm öncelikle. Ne ara buraya geçtik bir bismillah bir dur bir iki dakika ya. はっか。